Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Blackpink üyesi Rose ve menajerinin viral olan videosunu göstereceğim. Menajerinin talihsizliği sonucu ortaya çıkan komik bir video. Videoya geçmeden önce eğer sen de Bangtanoloji kanalına abone değilsen abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olabilirsin. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Yazık, adamın bu düşüşünü bir dünya izledi, kesin çok utanmıştır ya. Rose'nin tatlılığına ne demeli, neyse menajer için üzüldüm. Buraya kadar geldiğinize göre videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.